Herkese esenlikler, hoş geldiniz. Göktürk Alfabesi serisinin ikinci videosuyla devam ediyoruz. Aslında ilk videosu, birinci bundan önceki dün yayınladığım video, altı Eylül'de yayınlanan video duyuru videosuydu. Bu ders videolarımızın ilki. Şimdi öncelikle Göktürk Alfabesini tanıyalım videosu. Göktürk alfabesini burada önüme notlarımı aldım. Başlıklar halinde bu videoda anlayacağız, tanıyacağız. Konu başlıklarımız ilk olarak Göktürk alfabesinin Türk tarihindeki yeri ve önemi. Göktürk alfabesinin temel özellikleri. Bu iki başlık altında Göktürk alfabemizi inceleyeceğiz. Öncelikle Göktürk alfabesi bildiğimiz üzere Türklerin milli alfabesidir. Türkler tarih boyunca beşten fazla alfabe kullandılar tabii ki, fakat ders kitaplarında, listelerde anlatılan beş tane temel kullandığımız alfabe var. Bunlar nelerdir? Göktürk alfabesi, Arap alfabesi, Latin alfabesi, Kiril alfabesi ve Uygur alfabesi. Bu alfabeler Türklerin kullandığı beş temel alfabeden biri. Göktürk alfabesi Türklerin milli alfabesidir. Dediğim gibi bu Latin alfabesi, Kiril, Uygur var diyebilirsiniz. Uygur da Arap harflerine benzer şekilde bir alfabedir. Burada Göktürk alfabesini ayıran nokta şu. Göktürk alfabesi gelişimi itibariyle harflerin şekilleri, harflerin şekilleri bize Göktürk alfabesinin milli bir alfabe olduğunu gösteriyor. Bunu kanıtlar nitelikte. Örnek vermem gerekirse yanıma bir yeri buraya koyacağım. Bakın mesela bu alf, harf, bu şekil ay şekli, yarım ay. Ve bu şeklin, bu harfin okunuşu ay. Aynı şekilde şu an gördüğünüz şeklinde, şu an gördüğünüz harf harfinde bunlar aynı zamanda şekiller. Şekillerden gelişerek harflere dönüşüyorlar. O yüzden dolayı şekil diyorum, anlaşılır olması açısından. Aklınızda böyle yer edinsin. Bu da gördüğünüz er diye okunuyor bize. Bu şekilde bir ses veriyor. Ve kafasını koyun, kollarını açmış, bacak yapın. Bu bir er, kişi gibi düşünebiliriz. Birçok harfi bu şekilde Türkçe karşılığıyla seslendirebiliyoruz. Şekildeki Şeklin verdiği ses, okuttuğu harf, ses direkt olarak Türkçedeki o karşılığa eşdeğer, karşılık direkt olarak karşılıyor. Buradan da anlıyoruz ki bu Türkçe bir, Türk kökenli bir alfabedir Göktürk alfabesi. Buradan bunu anlıyoruz. Göktürk alfabesi bildiğimiz üzere Orhun abidelerinde kullanılan alfabedir. Türk tarihi için çok önemli bir yere sahiptir. Göktürk alfabesinin temel özelliklerine bakmamız gerekirse en başta Göktürk alfabesi sağdan sola doğru yazılan bir alfabedir. otuz sekiz harf var Göktürk alfabesinde fakat dediğim gibi bu şekillerden gelişen, şekiller, gerçi bütün alfabeler o şekilde, fakat şekillerden gelişerek zaman içinde bu alfabe son haline, son hali dediğimde tabi Uygur döneminde yazılan örneğin Irk Bitik gibi kitaplar da var. Fakat son hali dediğimiz o da dahil olmak üzere bizim Orhun'daki kullanılan, Orhun abidesinde, Orhun abidelerinde kullanılan Göktürk alfabesi son şeklidir. Bu bir süreç olduğu için, gelişim şekli olduğu için farklı yazıtlarda, daha eski tarihli yazıtlarda ki vardır bildiğiniz üzere bulundu veya farklı, daha eski demeyeyim sadece, farklı tarihlerdeki yazıtlarda aynı harflerin bazı zamanlar farklı şekillerde yazıldığını görebiliyoruz. Bunlar farklı harf olarak sayılmalı mıdır? Dönemlerde değişiyor. Dönem dönem bunlar değişmiş. Fakat aslında aynı harf, işte onun da son hali Orhun abidelerinde kullanılan Göktürk harfleri ve bunu da otuz sekiz harfli olarak kabul ediyoruz. Yoksa dediğim gibi anlattığım konu üzerine düşünürsek çok daha fazla harfe sahibiz. Ama bu seride de otuz sekiz harf üzerinden gideceğiz ki zaten bunu da bilmemiz yeterli. Daha ötesi akademik çalışma yap, yapan kişiler için akademik çalışmalarda gereken bir yetenek diyelim. Gereken bir eğitim. Yukarıdan aşağı şeklinde yazılımları da var Göktürk alfabesinin abidelerde. Buna da rastlıyoruz. Harfler az önce dikkatinizi çekmiş olabilir. Bu ay şeklinde okunuyor dedim. Bu er şeklinde okunuyor dedim. Harflerimiz bazı zamanlarda, çoğu zaman hatta hecedir. Hece şeklinde seslendirilir. Burada da kalın ve ince harf ayrımına değinmemiz gerekir. Çünkü bu onunla kalın ve ince harf konusuyla bağlantılı. Bu videodan bir sonraki video kalın ve ince harf ayrımı konusunda olacak. Bu videoda ona girmeyeceğim fakat aşinalığınız olsun bilin diye söylüyorum.
Kalın ve ince harf ayrımına çok basit bir örnek vermem gerekirse sadece bu videoda fazla girmeden. Yine yanımda gördüğünüz üzere bu şekillerin hepsi K aslında. Temel olarak baktığımız zaman bugün günümüz Türkçesiyle bir karşılık vermemiz gerekirse K diyebiliriz. Hepsine. Fakat hepsinin verdiği ses farklı. Ök, ük bir tanesi. Türk sözcüğünün sonunda da meşhur bildiğimiz şekil, harf örneğin öktür, üktür. Bu şekilde okunur. Fakat K. Ek, ok, bunların ak, bunların hepsi aslında K sesi fakat gördüğümüz yerde bulunduğu yere göre, kullanımına göre, kullanıldığı yere göre farklı şekilde seslendiriliyor. İşte buna da bir sonraki videoda değineceğiz. Göktürk alfabesinde ince ve kalın harf ayrımı konusunda. Temel olarak bu video bu kadar olsun. Girişimizi yaptık. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.